Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Şimdi bu videoda ilk başta video atmamıştım. Son videom olabilir demiştim ve geri geldim. Son videom olabilir demiştim. Ama ee, son videom değil arkadaşlar. Baştan size söyleyeyim. Son videom olmayacak tam. Scarlet Scarlet'i çok seviyorum. Arkadaşlar e, soruyu soruyorum. İlk baştan soralım da. E, P U B G Mobile'da en sevdiğiniz silah hangisi? Benimki. Ben bir şey seviyorum ama. Sür, sür abi. Arkadaşlar benim sürüm biraz eski olabilir. Eski sürümdeyim ben. Ben eski sürümdeyim arkadaşlar. Öyle benim tabletle o sürüm aynı olmuyor. O yüzden yani o şu andaki sürüm aynı değil arkadaşlar. Hadi. Turbo. Oğlum araba gitti, dur. Dur, benim gittiğim yerde deniz var. Şimdi bak bak bak. Turbo demek ki işe yarıyor. Dur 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 dur. Aha dur, hemen gideceğim oraya. Koş. Bas abi, o durumu almam gerekiyor. Daha iki tane silah buldum. Bende snowboard var mı? Herhalde bilmiyorum, neyse. Snowboard bir şey olur, bir şey var işte. Snow mu ne bir şey var. Snowboard. Aynen. Tamam, sonunda okuyabildim. Ve geldim abi onanı.
Geberdim bile ama. Geberdim bile ben bunu ne anladım ben? Ben ne anladım? Ben buradan hiçbir şey anlamadığımı baştan size söyleyebilirim ya. Ben buradan bir şey anlama, bir şeyi bile anlamadığımı size baştan söyleyebilirim. Lobiye dön ya. Ben buradan cidden bir hiçbir şey anlamadım. Ben buradan hiçbir şey anlamadım. Ben buradan hiçbir şey anlamadım. Bu ne ya? Tekrar başlıyorum. Ana gidelim. Herhalde bir kişi eksikti, ondan olabilir. Kameram değil de fırçalı. Fırçayı seç. On T V'ye hoş, hoş geldiniz. on T V ne oluyor? Galiba bu tekrar gelecek. Hemen tekrar fırçayı açıyorum. Evet, on T V gitti. on T V yayında. Yazamıyoruz ki. Ama bu eski sürümde oynayan bir sürü... Çık çık. Ona bilmem. Ona ben bileceğim. Maalesef yani. Şimdi arkadaşlar ben direkt atlayacağım. Atladım. Direkt arabaya alsam direkt şuradan. Anam denize düşme dur. Dur denize düşme dur aç. Ben çok yukarıdan açtım sanki ya. Of oraya inmem. Ben bu kadar şanslıyım.
Seviye iki. Oğlum direkt seviye iki bulduk. Yine seviye iki. Şu kompresörü alırım. Nişancı mı diyeyim? Artık bir şey de alırım. Şimdi bakacağım. Mesela anam. Anam. Oğlum silah sesi geliyor. Ben de ses, ben de kulak zar kötü, kulak zarı kötü olduğu için. Kar doksan sekiz yedi altmış iki seviye bir. Tamam dur. Senin ne silah var? Şöyle hastane şeyimizi yapalım. Atlayalım. Çıksana. Gelenin topuğuna. Hı. Yakın tarafımızda bir yerde. Dur lan, ben ne yapıyorum? Ne bakalım? Oraya mı gideceğiz? Turbo ile ben giderim oraya. Ben oraya turbo ile giderim abi. Bunun bunda bas. Fren yok, fren yok. Bastım mı gideceğim. Bas abi. Bas bas bas. İnşallah bunda Oğlum bazuka geldi. <laughs> Oğlum. Üç mermili bazuka geldi ya la. Şimdi. Çık abicim. Bir binsene şu. Sür abi. İkinci yere gidelim. Birinci aldığımda ikincisi bayağı kolay. Oğlum ben sıfır leşte birinci olurum. Pardon bir leş. Sıfır leşte birinci olmak. Aslında sıfır leşte birinci olabilirim. Ama sıfır leşte nasıl birinci olabilirim? Eğer adam alanın dışında ise, pardon abi dur dur dur. Anam çık. Çık. Can kalmadı, dur bas. Can kalmadı, dur. Can bas. Oğlum ben niye koşamıyorum? Seviye üçü aldık. Seviye üç yeleğimizi aldık. Gel abi ben sana verir miyim ya? Birleş. Lan oğlum bırakma, al. Oğlum. Geliyor. Ben direkt arabayı alayım. Arabayı aldıktan sonra buradan tüyeyim. Benim tüymem gerekiyor.
Bir adam gelmiş ama arabada yok. Okey. Bir tane adam gelmiş ama arabada yok. Yer değiştir abi. Camdan çık. Çık, sür. Şu an abi dedim ki şu anda dedim ki şu anda bütün üçlü şeyleri aldım. Mutluyum dedim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Bay bay.